Medya, sosyal medya, hesaplar, WhatsApp, Telegram, tamam mı?
TikTok.
Beeper, Telegram, TikTok, hepsi senin.
Adamsın.
Biraz kalıbın adamı.
Tinder ne?
Vallahi Tinder çok güzel.
Tinder, Ali dayı bak numara yapma.
Vallahi bilmiyorum ben.
İsmi güzel geldi ama değil mi Ali dayı?
Tinder evet güzel geldi.
Tinder.
Baya.
Fotoğrafını koyacağız Ali dayı senin.
He.
Sonra gittiğin bölgeye doğru böyle bakacaksın 60-70 yaş üstü, oradan merhaba diyeceksin.
Ya bırak Allah'ını seversen ya, olmaz olmaz.
<laughs> Olmaz, ne oldu?
Tinder olmaz Tinder.
Bunun yaş kısmı hepsi öldü abi.
<laughs>
<laughs> Mehmet Ali abimin arabasını Buğra getirdi. Buğra uzun zamandır gelmiyordu. Buğra abiler hoş geldin. Biz bu arabayı eskitme yapmıştık.
Evet.
Şimdi söküp İnozetek'ten Ali dayı bu sökme işini sen beceriyorsun diye düşünüyorum.
Sökeceğiz ve evet ben şöyle yavaş yavaş çekeyim başkanım.
Bak bak.
Çekil gayrı ya.
Çekilin gayrın ya. Gel. Gel canım.
Evet.
Ali dayı akşam 6'da aşıya gidiyorum, yanlış anlama.
Aşıya gidiyorsun.
Ama sen sökene kadar onu yarın olur. Gözünü sevdiğim ya.
Ama bırakıyorsun bak şöyle.
Burası jilet gibi bak. Renge bak. Rengin güzelliğine bak Ali dayı. Bu da bir nevi.
İlk defa yapıyoruz değil mi başkanım bu rengi?
Evet, bundan hiç yok.
Evet.
Severler. Bundan, bu araba zaten hep hiç yapılmayanlar her zaman seviyor. Ne yapalım, buna bir risk çeksek mi şöyle alayım böyle böyle yapayım böyle.
O değil de nasıl da şey yapalım mı? Sakız patlayınca arabanın rengini. <laughs>
Bu haplandı mı lan? Sabahtan beri gülüyor lan bu.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none.
Selamünaleyküm, hangi kanal abi? Abi hangi kanal?
Bedar Burak.
Merhaba. Ne haber?
Nasılsın kanka? İyi kanka, sen nasılsın?
İyi ben de. Ne yapıyorsunuz? Çekim mekim.
İyi kanka. Biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Kanal ne kanka?
<laughs> Senin kadar profesyonel olmasa da. Bedar Buğra bir lütfen abone olun hemen.
Kanalı söyle. Arkadaşlar hemen burada çıkan kanala yukarıdan linklerden de şuradan falan.
Aynen.
İyi.
Ne zaman biter kanka?
Kanka ne zaman biter? Bugün başlanırsa yarın biter. Ben sana söyleyeyim.
Kaplama bu akşam biter, parçalar yarın gelir.
Aynen. Aynen.
Yarın biter gibi yani.
Aynen.
Sizin için şov yapıyor çocuklar.
Harbiden öyle.
Zaten belli kanka, işinde iyisin kanka.
Eyvallah kankam. Bro seviliyorsun.
Seviliyorsun. Sen de öyle, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Musa'cığım.
Tamamen doğal öyle bir başlamak istedim.
Doğalız, gayet doğalız Musa'cığım. Gayet doğal.
10 numara doğallık. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Günaydın Musa'cığım, günaydın.
Günaydın dayım benim.
Nasıl yardımcı olayım Musa'cığım?
Böyle oturduğunu görünce bir geleyim dedim. Bir sohbet muhabbet edelim dedim.
Eyvallah adamsın. Sabah sabah günaydınımızı attık kardeşim. Gördün mü?
Evet 10 numara.
He, 10 numara bir günaydın attık.
Audi bitti mi?
Efendim?
Audi bitti mi? Kırmızı Audi.
O bitti, şimdi toplanıyor. Ama o inozetek
Çok iyi.
Abi vallahi dayanamıyorum artık ya.
çok güzel oldu.
Değil mi?
Buğra kardeşim güle güle binsin.
Eyvallah.
Geldi enayi.
Burada
Enayimiz geldi.
Evet.
Böyle bir arkadaş geldi arkadaşlar. Almanya'dan eğitime.
Evet. Evet. Eğitim almış mı bir iş?
Eğitim almış mı diye soracak olursanız hiçbir almadı. Öyle geziyor Öyle geziyor.
Değil mi? Buradan babasına ne demek istiyorsun Ali dayı?
Babasına selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Böyle bir evlat meydana getirdiği için ondan gurur duyuyorum.
O zaman ben şöyle bir içeri dolanıyorum Ali dayı.
Vallahi için.
Konuş.
Ne oldu abla?
Bak kaçtılar, görüyor musun? Sen beni nereden tanıyorsun?
Çocuklar vallahi sana hayran.
Tamam, çocuklarına buradan ne demek istersin? Çocukların.
İki tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Vallahi o hayran kalıyor. Arabanın aksesuarlarına, içindeki o bütuflar, o şeyler, yani ben bile hayranım.
Aynen.
Allah razı olsun. Allah
Vallahi bak.
Eyvallah.
kolaylık versin.
Ya.
Abla yalnız sen çok tehlikeli duruyorsun o maskenin ardına ha.
Doğru söylüyorsun.
Bir daha söyle, seni nereden tanıyorsun?
YouTube'da. <laughs>
YouTube'dan.
<laughs> Kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Her kesimden tanıdıklar o çıkıyor.
Şimdi atayım mı? Atayım mı? Atarım. Sen izin veriyorsan atarım. Hadi Allah'a emanet ol. Herkesin de tabii ki.
Tabii.
Sevilmek de güzel. Çocuklar bugün işte gelenler de çoktu. Hala da gelmeye devamlar var. Devamlar yalnız.
<laughs> Devam var.
Bu arkadaşlar İstanbul'dan gelmiş. Ablanın arabayı kapmışlar, kaçırmışlar, gelmişler. Bu arkadaşımız Niğde'den gelmiş. Patates getirmiş bize. Niğde'de patates var değil mi abi? Patates meşhur. Oktay abim, İbrahim Baba, İsmail abim ve Ahmet Bay şu anda Marmaris'te çok güzel bir tatildeler.
Oh.
Biz de burada Oktay'ın gönderdiği satacağı araçlarla Mehmet Bey'e yolladı. Sağın solunu gece paketi yapmaya devam ederken şehir dışından gelen iki araç geldi dün akşam. Onları mahsati siyah kapladık. Baba oğlum takım oldular. İki tane dev bir araba. Onun haricinde seramikler var, şeffaflar gelecek, başka arabalar var. Haftaya Topkar'dan bir araba yapacağız. İstanbul'a gideceğiz. O arabanın öncesi var, sonrası var. İnozetek'ten kaplayacağız. Sen benimle bugün geleceksin. Bu videoları yolda giderken mi montajlayacaksın? Onu da bilmiyorum.
Ne zorluklarla çalıştığımızı.
İstanbul'da evet. Burada Uygar'ım gidiyor. Uygar'ım, seni de öpeyim.
Allah razı olsun abi.
Kardeşim hakkını helal et. Yedik içtik.
Helal olsun abi. Size helal edin. Allah razı olsun.
Hiç kaybedeceğini düşünmüyorum.
Nereye gidiyor?
Ben Ufak bir patroncum beni tatile gönderiyor.
Ha şu geçenki kestane mevzusu.
Kestane ekildirmeye gidiyorum. Bak tatil. Allah yardımcın olsun. Allah başına dert vermesin. Geçmiş olsun. Sana geçmiş olsun abi. İyi bak kendine.
Yarın ben geleceğim abi.
Özleyeceğim seni. Allah razı olsun.
Ziyaretine geleceğim abi ya.
Sen nereden geldin? Sen nerede çalışıyorsun önceden? Ben seni tanıyamadım. <laughs> Daha çocuğa alışamadı Salih. Böyle devam ediyoruz. Yusuf'un bugün doğum... Yani Yusuf'un bugün doğum günü. Bebesinin doğum günü.
Bebeğimin doğum günü var.
İyi ki doğmuş, iyi ki var.
Hangi bebenin?
İlk büyük büyük.
He.
Birinci. Kara kızımız.
Doğru. Zaten daha diğerinin bir sene olmadı, doğru.
Beni hala kameradan FaceTime'dan görünce görüp kaçıyor ya.
Niye?
Vallahi abi öyle çocukluğunu öyle bir gösteriyordu. Amca burada diyordu. Biliyordu. Abi herkesin çoluğu çocuğu mutlu, huzurlu, sağlıklı nice yaşları olsun her zaman.
<laughs> Utanıyor mu?
İnşallah. Böyle devam ediyoruz işte. Birazdan biz İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. Tabii ki nereye gideceğiz? A klasa, Reynmen'in yanına ve arabasını bitirip inşallah yolumuza yepyeni projelerle devam edeceğiz.
Neydi o? O ne o?
Oğlum var ya siz üçünüz çok tehlikeli.
<laughs> Sıksana bir tane. Sıksana bir tane kamera.
Siz üçünüz çok tehlikelisiniz. Oğlum kameraya sıkarsa kamera karşısında bilmiyorum ne olur.
<laughs>
Evet sayın seyirciler, bugün GMG'de Mustafa Baranlı sunum yapıyor.
Gel kendin sun lan buraya.
Gelsene abi Can abi.
Ben sunum.
Yalıboy gelsene.
Gel gel.
Yalıboy sunum yapar mı ya?
Yalıboy sundurur.
He?
<laughs>
Sundurur.
Sundurur.
Evet.
İzlerim yukarıdan.
Bak Yalıboy'un da yandan yemişi.
Yandan.
Değil mi Ali dayı?
Yalanın bir küçüğü ne oluyor abi?
Yalanın küçüğü yok baba. Yalan yalan.
He.
Ali dayı.
Yalanın küçüğü yok. Bizde öyle bir şey yok.
Bir kez çalan hırsız, çok çalan zengin olurmuş. İkisi aynı karede çok güzel oluyor. He?
Burada bir hırsız var, o da benim.
Şimdi arkadaşlar, Musa bütün projeleri üst üste topladı. Sırada İstanbul projemiz var. İstanbul'a gidiyoruz şimdi yine yeniden. Sevgili Reynmen'in arabası bitmek üzere. Jantları yarın gümrükten Aykut Karan çekecek. Sonrasında biz bütün montajları hepsi rengiyle beraber İstanbul'da bitirip bu arabayı da burada bitirdikten sonra bak abla.
Merhaba. Aynalara nikelaj bakayım. Tutmaz bu. Plastik bu, tutmaz.
Bana bak.
<laughs> Ne?
On my own, no fixer. I'm gon' ball, no picker. That I ate doors they live for. Talking on my back, go figure. Whole team east from splitter. Never was the one to go flicker. No face, no case, no picture. Full place, big steaks, my dinner. Flip that, I Canal Street. Flip back. Last week, old money, this week, new racks. Never buy nine more. If I can't afford to gift wrap, stun in your foreign car. You keep riding rental tax. Ew.
Ali dayı gel şu arabayı bir dene. Test et, bir anlat bize. Böyle doğalından, en doğalına bak. Açtım kamerayı direkt geldim bak.
Ya Ertuğrul niye olmuyor koy bu ya?
Ne olmuyor?
Hani gelmedi?
Bir de etiket furyası çıktı ya.
Ya etiket, s**tim etiketini ya.
Evet Ali dayı, arkanda ne var öyle?
Evet Musa'cığım.
Evet.
Bu araç arkadaşların Türkiye'de nadir bulunan araçlardan bir tanesi. Her zaman bu aracı göremezsiniz.
Evet.
Bu araç ne diye sorarsanız Mercedes CLA 45 neydi Ertuğrul?
Ne bu Ali dayı?
CLA Mercedes CLA 45 S Shooter Black. Bu aracı her zaman göremezsiniz arkadaşlar. Bu aracı ne yapacağız diye sorarsanız ne mi yapacağız? Oracle gri. Oracle gri yapacağız. Musa'cığım bir deneyelim mi?
Tabii Ali dayı zaten.
Gaza basalım mı?
Denemezsen olmaz. Bir sesini duyalım.
Çalışıyor mu Ertuğrul'cuğum?
Ali dayı o koltuk elektrikli.
Yemin et.
<laughs> Bak buradan.
<laughs> Ertuğrul'cum çeksene biraz. Ha. Ya elektrikli olur. Tamam yeter.
Kaldırayım biraz.
Yok yeter. Gaza basalım mı?
Önce çalıştırman lazım.
Frene bas çalıştır.
Şu an çalışmıyor araba. Frene bas.
Bastım. Start.
Bas start'a, start stop'a bas.
Of. Görüyor musun ses Musa'cığım? Bu sesi hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bir daha da göremezsiniz. Onun için bu videoyu gayet incelikle, dikkatli olarak izleyin. Kolay gelsin.
Her kelimenin arasında bir ara gaz sıkıştırdım ha.
Arakas, <laughs> Arakas verme.
<laughs> Ver bakayım gazı.
Severim abi.
Yavrum benim be. <laughs>
Yeter mi Musa'cığım? Rolex'imiz çıkıyor mu kardeşim?
Çıkıyor Ali dayı tabii.
Bugünlük bu kadar yeter herhalde.
Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look. Straight from the mud like Ruby. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sliding, shaking, moving. I've been popping in my city. Shawty say she love the way we do it, do it with me.
Arkadaşlar yepyeni bir haftayı sizlerdeyiz. Ben malum diğer taraftaydım. Geldim, tabelaları falan taktık, sağ olsun reklamdayız firması Oktay bize yardımcı oldu o konuda. Şimdi yakışıklı mı yakışıklı bir Mercedes gelmiş. Beyaz bir arabayı silver yapıyoruz. Bu müşterimiz arabalarını hep silver yapıyoruz. Çünkü biliyorlar, kurşun gibi olsun diyorlar.
Seviyor.
Taycanlarını falan da halletmiştik.
Mermi. Sen de bir şey söyle.
Ne diyeyim?
I be too turned up to ever give a f. Yeah. I ain't come to argue, let a please, babe. They been talking pennies, I need bigger bucks. About to catch a flight, I need to switch it up. Got that black boy joy, might do my dance on him. Take no disrespect, might put my hands on him. Hit this chicken, now she wanna marry me. Okay. But she gon' need some closure and some therapy. No way. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up.
Sağ olun gençler. Evet.
Gördünüz.
<laughs> Bir haftayı tam kapatırken ziyaretçiler gelmeye başladılar.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Hoş geldiniz. Biz tam kapanışı yapalım. Sonra kapanıştan sonra görüşüyoruz. Tamam, koku ve sticker hazır. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane haftanın kapanışı böyle olur.
Aynen.
İş yerimizin en çok sorulanlarında ne işe yarıyorlar? Konuşulanlarda Serdar bir işe yaramıyor. Ertuğrul'u zaten kimse bilmiyor. Burak gizli kahraman. Gizli kahraman.
İnşaatçı abi o.
İnşaatçı.
Matbaacı arkadaşlar oradan bakıyor. Pazartesi günü kağıt paspaslar tamam değil mi? Kaç bin tane sponsor alıyoruz evet.
Bir 50 bin gelir.
Oo tamam.
Kralsın.
Yolda herkese kağıt paspas dağıtacağız. <laughs> Şimdi ondan sonra genel temizliğimiz var arkadaşlar. Yusuf'un aracı tertemiz her zamanki gibi. Mustafa'cığım kolay gelsin. Bentley şeffaf tamam, Mercedes bitmek üzere, mıntıka temizliğimiz harika sürerken Beytepe'ye gittik geldik. Musa onları çekti. İstersen bir 10 saniye diye oradan bir at bak araya. Şimdi before after.
Tamam, az önce koymuştum, tabelalardan bahsediyordun. Oraya koymuştum, şimdi bir daha.
Tamam bak. Şuradaki GMG ortamıyla oradaki GMG ortamı inşallah.
Tamam.
Onları hallediyoruz ve haftayı bitiriyoruz. Herkesin eline emeğine sağlık. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah sağlık sıhhat versin önce. Huzur versin. Bereket versin. Helalinden versin. Yarın babalar günü. Tüm babalarımızın babalar günü kutlu olsun. Baba adaylarına selam olsun. Büyüklerin ellerinden öperim. Ramazan abimin 5 çocuğu var. Yusuf'un 2 kızı var. Ramazan abinin sonuncusu erkek oldu. Başka var mı burada baba? Baba yok.
Ali dayı.
Hepsi bekar. Maşallah. Baba adaylarına Allah bekleyenlere, evlat bekleyenlere herkese inşallah evlat sahibi olmayı nasip eder. Tabii ki babalarımız var. Tabii bir de şehit babalarımız var. Şu anda mekanları cennet olsun. Babasız büyüyen kardeşlerimiz var. Terk edip giden babalarımız var.
Baba da desek hepsi bir insan, hepsinin bir vicdanı, merhameti ve hepsinin farklı bir duygusu var maalesef. Kimi çok sahip çıkarken kimi yolun başında kaçıyor gidiyor, kimi yolun ortasından kaçar gider. Hepsi baba ama sonuçta hepsi bir insan, hepsi bir ana. Değişiyor tabii ki. Herkese selam olsun. Herkesin ellerinden öperim, büyüklerini tabii ki. Küçüklerini de gözlerinden öperim.
Babacım çekilsin.
Gel Ramazan abi, sen de bir babasın.
Birlikte yapın.
Başka da bir baba yok işte.
Başka da
5, 2 çocuk ev.
Dükkanda başka baba yok mu gerçekten ya?
Vallahi yok abi, hepsi bekar. Değil mi?
Allah.
Ali dayı var o.
Ali dayımız da erken kaçtı.
Ali dayı o dede.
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 Dede o dede.
Ali dayı, ona da inşallah dedelik nasip olur.
Senin de babalar günü kutlu olsun abi. Otomotiv sektörünün babası. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun arkadaşlardan, teşekkür ediyoruz. Güzel bir duygu ya gerçekten. Yani 26 yaşında ilk baba olduğumda ağlamıştım. Dün gibi hatırlıyorum. Hastane param yoktu. Çocuğu hastaneden çıkartacak param yoktu.
Nereden nereye?
Sağ olsun kayınbabam yardım etti o konuda. 2010'da da kız çocuğum olduğunda çok şükür yine böyle güzel bir tatlı bir orta şekerli zamanımız vardı. Yusuf yanımdaydı. Bir arkadaş daha var kaplamacı. Benim böyle çok samimi dostlarım vardı. Dost sandıklarım, sırtımdan vuranlar var ya. Onlar da benim personelimi çalıp kaçıp gitmişlerdi. Ve biz bunu çok şaşırdık. Yusuf yıkamacıydı, bir de ben vardım.
Aynen. Ben şaşırmadım. Ben söylemiştim, seni bir kere uyarmıştım.
Evet, o zaman gençtik işte, milleti adam sanıyorduk ya. Öyle bir hikayemiz vardı. Sonra ben hastaneden 8'i çeyrek geçe hastaneye gitmek zorunda kaldım. 8'i 40 geçe işe geldim. Yani çocuğumu ya 3 dakika gördüm ya 5 dakika. Çünkü Yusuf'la bir tane araba kaplamak zorundaydık. Subaru mavi, beyaz jantlı ve karbon. Dün gibi hatırlarım. Hani her şey olduğu gibi böyle göründüğü gibi olmuyor arkadaşlar. Her şey göründüğü gibi gerçekten olmuyor. Buralara gelmek için verdiğimiz mücadelede çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, eşimizden, sevdiklerimizden mutlaka uzak kaldık. Yollara düşüp geliyor, sen görüyorsun. Günübirlik, gece, gündüz çalıştık. Buralara geldik. Öyle hop diye düşmedik. Hop diye de kazanmadık. Şimdi Beytepe'de yer yapıyoruz. Böyle bir yeri yaparken de tabii ki zorlanıyoruz, uğraşıyoruz. Hep beraber bir yerlere gelmek için mücadele veriyoruz. Böyle bir güzel kardeşimiz yes yapmış. Demek ki onun da kendine göre güzel bir gönlü ve yüreği varmış. Allah sizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Güzel yürekli, güzel kalpli, güzel adam gibi adamlarla, güzel insanlarla karşılaştırsın.
Aynen.
Sırtımızdan vurulmaya alıştık. Dost sandık. Düştük, kalktık. Onlar önemli değil. Onları Allah her zaman yanımızda da. Bir de bazen rol modeller var. Çok güzel model yapıyorlar. Çift, <laughs> iki yüzlü maskeli insanlara selam olsun.